Küçük yatırımcıya önerimiz bu, tabii elindeki miktarı da kapsıyor. Yani şu anda eğer beş yüz altı yüz bin T L, yedi yüz bin T L bütçesi varsa yatırımcımızın, e, şehrin gelişim alanlarında bir yer alması çok, e, mümkün değil. E, bu alanlarda genelde kooperatifler kuruluyor. Bildiğiniz, güvendiğiniz, beraber yol yürüyeceğiniz arkadaşlarınızla beraber ortaklaşa bir kooperatif kurulup büyük bir arazi ortak olunabilir veya bu tarzda kurulmuş bir kooperatife üye olunabilir. Onun dışında hisseli parsel alımı konusunda çok detaylar var. Alırken, e, bedelini yüksek göstermeniz gerekebiliyor. Çünkü ortaklığın giderilmesi davası, ön alım hakkı gibi, şufa hakkı gibi olaylar devreye giriyor hisseli parsellerde. O yüzden kooperatif yatırımlarını, e, hisseli parsellere göre çok daha fazla tercih ediyoruz. Kooperatif yatırım yaparsa eğer küçük ölçekli yatırımcı şehrin gelişim alanlarında, işte köy gelişim alanlarında değerlenecek yerlerde araziler alırsa en azından parasının değerini korumakla beraber, e, yüksek miktarlarda kar da elde etmiş olabilir. Yarın öbür gün burası imara girdiği zaman, e, imar çalışması planlama geçtiği zaman, e, bir daire sahibi olması olası hale geliyor. Öteki türlü, e, beş yüz bin T L ile altı yüz bin T L ile şu an daire sahibi olamayacağımızın hepimiz farkındayız. En azından toprak yatırımına yönlendirerek doğru yerlerde yatırım yaparak yarın öbür gün bir daire sahibi olmamız mümkün.